Rusya'nın Ankara Büyükelçisi Aleksey Yerhov, selefi Andrei Karlov'un suikast sonucu yaşamını yitirmesinin ikinci yılında İhsan Doğramacı Bilkent Üniversitesi'nde açıklamalar yaptı. Bilkent Birleşmiş Milletler Kulübü'nün etkinliğinde konuşan Yerhov, Türkiye'nin Fırat'ın doğusuna yapacağı operasyonu yakından takip ettiklerini söyledi.
Bu operasyonu bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan ilan etti. Ancak operasyonun detayları ve kapsamı hakkında yeterli bilgiye sahip değiliz. Türk makamlarının limitli bilgi vererek hareket etme yaklaşımını da anlayışla karşılıyoruz. Bu operasyonla ne amaçlandığını anlamak istiyoruz. Net bir açıklama yapmak için ne olup bittiğini anlamamız gerekir.
Uluslararası İlişkiler Bölümü öğrencilerinin sorularını yanıtlayan Büyükelçi, Çin'deki ekonomik büyümeye de değindi.
Çin'in çok büyük bir nüfusu ve her anlamda büyük bir potansiyeli var. Ekonomileri de büyüdükçe büyüyor. Biz de Türkiye ile olduğu gibi Çin'le de stratejik işbirliğimizi en olumlu şekilde ilerletiyoruz.
Aleksey Yerhov ayrıca Ukrayna Ortodoks Kilisesi'nin Rusya Kilisesi'nden ayrılma kararını da değerlendirdi.
Kilise, ilişkilerden bağımsız olarak özel ve birleşik durumdaydı. Siyasi gerilimden ötürü 300 yıllık geleneğin ortadan kalkmaması gerekir. Mezhepsel ve siyasi gerilimlerin kiliseyi etkilemesini istemeyiz. Ne kendi topraklarımızda ne de İran'da, Suudi Arabistan'da ya da Yemen'de daha fazla kan dökülmesine ihtiyacımız yok.
Bilkent Rusya Çalışmaları Merkezi kurucuları Dr. Sam Hurst ve Dr.
Şu anda Bilkent'te Rusya Çalışmaları Merkezi yeniden kuruyoruz.
Onur İşçi etkinliğe ilginin büyük olduğunu söyledi.
Aslında Bilkent'te Rusya çalışmalarının uzun bir tarihi var.
Türk dış politikasındaki o büyük Rus faktörünü burada çeşitli tarihsel dilimlerde ve perspektiflerde incelemiş oluyorlar.
Birleşmiş Milletler Kulübü yöneticileri de Rus Büyükelçiyi Bilkent'te ağırladıkları için çok mutlu olduklarını vurguladı.